Merhaba arkadaşlar. Ben de size bugün uykudan önce bir hikaye okumak istiyorum. Bakalım kitaplarımızın arasında hangisini seçsek diye düşünüyorum. Aa evet, çok güzel. Hasta Olan Güneş. Hep birlikte hikayemizi okuyalım. Hazır mıyız acaba? Haydi bakalım. Hasta Olan Güneş. Güneş her sabah doğar, yeryüzünü aydınlatır. Onun doğmasıyla dünyadaki yaşam şenlenirmiş. Kuşlar daha güzel öter, cik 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 cik. Ağaçlar en güzel meyvelerini verirlermiş. Güneşin verdiği ısı ve ışık dünyadaki canlıların yaşam kaynağıymış. Güneşin ısıttığı sular buharlaşarak bulutları oluştururmuş. Bulutlar da yeryüzüne yağmurlarını gönderirlermiş. Şıp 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 şıp. Güneş olmasa dünyadaki birçok canlı görevini yerine getiremezmiş. Bunu çok iyi bilen güneş her gün durmadan, dinlenmeden çalışırmış. Çalışmayı çok severmiş. Son zamanlarda işleri öyle yoğunmuş ki çok yoruluyormuş. Beslenmesine de hiç dikkat etmiyormuş. Güneşin sağlığı bozulmaya başlamış. Eskiden olduğu gibi etrafı ısıtamıyormuş. Kendisini çok bitkin hissediyormuş. Arkadaşları olan bulut, ay ve yıldız bu duruma çok üzülüyorlarmış. Ona sürekli kendilerine dikkat etmesini söylüyorlarmış ama güneş benim hiçbir şeyim yok, ben iyiyim deyip çalışmaya devam ediyormuş. Güneş bir sabah çok hastalanmış. Hapşırmaya ve öksürmeye başlamış. O gün doğmamış. Yeryüzü karanlık ve soğuk kalmış. Bunu fark eden bulut, ay ve yıldız hemen güneşin evine gitmişler. Bulut güneşin başının altına kendini yastık yapmış. Yıldızlar üşüyen güneşin etrafını sararak onu ısıtmaya çalışmışlar. Ay da sıcacık bir çorba pişirmiş. Güneş yumuşacık yastığı başına koyar koymaz uykuya dalmış. Bir ara ateşi öyle yükselmiş ki yeryüzünde yaşayan tüm canlılar sıcaktan bunalmaya başlamışlar. Yağmur yüklü küçük bir bulut güneşin alnına yerleşmiş. Onun ateşini düşürmeyi başarmış en sonunda. Güneşin hastalanmasıyla gökyüzünde bütün işler aksamış. Gece ile gündüz birbirine karışmış. Güneşin ateşi yükseldiğinde dünya sıcaktan kavruluyor. Ateşi düştüğünde de dünya soğuktan donmaya başlıyormuş.
Güneş günlerce hasta yatması yüzünden dünya karanlıklara gömülmüş. Her yer bir anda kapkaranlık olmuş. Kar yağmaya başlamış, her yer buz tutmuş. Hayvanlar ve bitkiler soğuktan tir tir titriyorlarmış. Bulut, ay ve yıldız güneşin eski sağlığına kavuşması için elinden geleni yapmaya başlamışlar. Arkadaşlık dayanışması. Ay hem güneşe bakmış hem de geceleri yeryüzünü aydınlatmaya çalışmış. Yıldızlar ışıklarıyla aya yardımcı olmuşlar. Güneş sağlıklı beslenip dinlenince günden güne iyileşmiş. Sonunda sağlığına tamamen kavuşmuş. Görevinin başına dönmüş. Sabah olduğunda yatağından kalkarak gökyüzündeki yerini almış. Her yeri aydınlatmış. Kısa sürede her şey yoluna girmiş. Yine kuşlar neşeli bir şekilde ötmeye, cik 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 cik, çiçekler açmaya, şiirler ve sular akmaya başlamış. Güneş bu zor durumu yardımlaşarak atlattık demiş. Sayenizde arkadaşlık dayanışması. Arkadaşlarına çok teşekkür etmiş. Onlar da dünyanın sana ihtiyacı var demişler. Sen de kendi sağlığına dikkat et. Bizim de sana, dünyanın da sana ihtiyacı var. Herkes görevinin başına deyip görevinin başına dönmüşler. Evet sevgili çocuklar, siz de arkadaşlarınıza ihtiyaçları olduğunda lütfen onlara yardımcı olun. Birbirinize destek olun. Öpüyorum sizleri. İyi uykular.